Tekstilin 5000 yıllık başkenti Denizli, sadece Ege'nin güzel bir kenti değil, dünyanın dört bir yanında ürünleriyle konuşulan, tercih edilen artık bir markadır. Evteks, Denizli'nin tekstil geleneğinde ön sırada bir tercih olmayı, yöre insanının bu binlerce yıldır genlerine işlemiş dokuma geleneğini, son sistem tekstil teknolojisi ve geniş vizyonlu bakış açısıyla harmanlamasına borçludur. Evteks olarak pamuğu havluya, bornoza dönüştürürken, doğanın sunduğu bu ayrıcalığı, bilimin, tekniğin yardımıyla insanların mutluluk kaynağı haline getirmenin, bu alanda dünyaya hitap etmiş bir kurum olmanın mutluluğu ve gururu içindeyiz. Evteks Tekstil Limited şirketi, 1998 yılından beri tekstilin tarihi başkenti olan Denizli'de tasarım, üretim ve kalite kontrol alanında %100 ihracat hizmeti vermektedir. Kalitesini ISO 9001 ile belgelemiş olan şirketimiz 24 ülkeye ve 3 kıtaya ihracat yapmaktadır. Bu başarının formülü, deneyimli, donanımlı ekibimizi gelişen teknolojik altyapıyla bir araya getirmek ve oluşturduğumuz yaratıcı motivasyon ruhumuzdur. Bu noktada gözümüzü sadece bölgesel alana değil, dünyaya çevirerek Yunanistan, Amerika Birleşik Devletleri, İsrail ve Çin'e kadar uzandık ve Türk havlusunu dünya çapında tercih edilir hale getirdik. Dünyanın birçok banyosunda özenle kullanılan havlular, koleksiyonel anlamda bile tercih edilen bornozlar, tasarım harikası nevresimler gibi temel kullanım ürünlerinin yanı sıra, inovasyon içeren böcek kovucu piknik örtüsünden aloe vera içeren çarşafa kadar hem sağlıklı hem de farklı ürünler sunmaktayız. Üniversitelerle proje olarak geliştirdiğimiz Ar-Ge çalışmalarımızın önemli bir parçasını teşkil eden, fonksiyonellik ve kullanım konforunun ön planda tutulduğu, teknik seviyesi yüksek olan spor tekstilleriyle hayatın dinamizmine katkımız önemli oranda sürmektedir. Spor alanında olduğu gibi sürekli kendini yenileyen bir sektör olan kozmetik alanında da birçok ünlü marka için havlu, bornoz, saç bandı, yüz havluları, boneler ve daha birçok ürünü müşteriye özel olarak tasarlayıp üretmekteyiz. Şirketimizin en çok tecrübe sağladığı alanların başında şüphesiz spa wellness alanı geliyor. Dünyanın doğal kaynak ve şifa merkezi Ege'de yaygın olan spa tesislerinin her birimi için gerekli havlu, bornoz, çarşaf, peştemal ve diğer tekstil ürünleri üzerinde yıllardır yaptığımız detaylı araştırmalar ve teknik anlamda ihtiyaçları karşılayacak bilgi ve tecrübemizle spaların kendine özgü konseptine uygun renk ve desenlerde üretim yapıyoruz.
Doğal sağlık sektörü kadar hizmet sektörü de Evteks'in yaygın anlamda üretim alanına girmektedir. Otel tekstil ürünleri Evteks'in en iddialı ve güçlü olduğu alanlardan birisidir. Bununla beraber şıklığın ve aynı zamanda konforla dayanıklılığın özellikle arandığı kuaför salonlarında %100 pamuktan %100 polyestere kadar tekstil mamulü her türlü ürünü bizden temin edebilirsiniz. Farklı ve renkli üretimlerle de etkiliyiz. Tişört ve benzeri her türlü model ve kumaşı uygulayabildiğimiz üst giyim ürünlerini istenilen renkte, baskılı ve nakışlı versiyonlarıyla çok kısa sürede ve istenilen miktarlarda üretebiliyoruz. Siz sadece beğeninize en uygun olanı tarif edin ve gerisini bize bırakın. Türkiye'nin bir numara olduğu denim alanında size özel farklı üretim seçeneklerimiz var. Tamamen size özel kupon üretimi yapabiliyoruz. Ayrıca dünyada öncü olduğumuz ev giyimi konsepti içinde tasarım zenginliğimiz ev ve uyku giysilerinde bizi açık ara öne çıkartıyor. Yılda 4 kez hazırladığımız koleksiyonda mutlaka size uygun trend ürünlerle karşılaşabileceğinize inanıyoruz. Evliliğe hazırlıkta sandıklar bir başka önem kazanır. Ayrı bir özenle doldurulur içleri. Klasikten modern tarza doğru birçok zevke hitap eden bu çalışmalarımızı yıllarca kullanmanızla birlikte size güzel anılarınızı biriktiren bir resim albümü gibi hep yanınızda olacaktır. Kültürümüzün bir parçası olan geleneksel el sanatlarımızda Evteks'le tarihi değerlerimizi günlük kullanımınız içerisinde kullanabileceğiniz şekilde tasarlandı. Geçmişten günümüze oluşturduğumuz bu bağla el emeği, göz nuru ürünler sizin zevk sahibi yönünüzü göze çarpıcı şekilde ortaya koyacaktır. Birbirinden çeşitli ve birçok kullanıma zevke hitap eden bu üretim zincirimiz size deneyimli bir ekip ve üst düzey bir üretim altyapısı tarafından sunuluyor. ISO 9001 ile kalitemizin standartizasyonunu sağlayarak rakipsiz bir güvenle size en kaliteliyi ve keyifle kullanabileceğiniz çeşitlilikteki servisi sunmanın onurunu yaşıyoruz. Buna bize referans teşkil eden birbirinden değerli müşteri ve partnerlerimizle tanık olmaya devam edeceksiniz. Gelin sizler de Evteks'in bu bitmeyen üretim yolunun misafirleri olun. Yaşamınızın her alanındaki çözüm ortağınız Evteks.